Üzülüyorum ha. Yani üzülüyorum ha. Ama valla kovboy bana yakışıyor ya. Tam kovboy. Değil mi? Şöyle de yapalım. Şöyle. Bıyıklarımızı da düzeltelim. Tamam. Very good. İyiyiz şu an. Arkadaşlar. Çavayı. Vara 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 vara. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi ben burada 10.9 kişi var değil mi? Mesela örnek veriyorum. Arkadaşlar bir en iyi onu oynayalım. Lütfen rica ediyorum. Bir bugün en iyi onu yapalım ya. Bugün ya en iyi onu oynayalım ya. Ha?
Hi.
Hi. Çavay.
Çavay?
Where are you from?
I'm from Turkey. You?
Yes, very good. Turkey. Yes, yes. Turkey güzel. Ben seviyorum.
Seviyor. <laughs>
Yes, very good. Sen nereli Türkiye?
Türkiye, İstanbul. Sen nereli?
Oo, İstanbul. Ben de İstanbul.
Oo.
Küçükçekmece.
Harbi. Çok iyi ama uzaksın bana.
Very good.
Kanka sen Türk müsün?
Yakın olmamı mı istiyordun?
Yok. Sen Türk müsün?
Poçinkiliyim sen?
Ne?
Poçinki.
Poçinki ne? Bilmiyorum. Kaç yaşındasın?
Poçinki, Rozhok. Hiç bilmiyorsun.
Poçinki? Bilmiyorum.
Nasıl ya?
Kaç yaşındasın?
Sana kaç lazım?
<laughs> Ya. Kaç yaşındasın? Doğru söyle.
Utandın. What? Sen utandın.
Utandım biraz.
Bir şey olmaz. Oo, Halil Kalay buradaymış. Kral ne yapıyorsun ya? Halil Kalay. Esmer çatladı. Tabancalar patladı. Ben gidiyorum Ecenaz, kendine iyi bak, görüşürüz, tamam.
Hadi kendine iyi bak. Bay bay.
Biz bir şey soracağım. Beni hangi mafya benzetiyorsun?
Efendim?
Şöyle bak.
Hay. <laughs> Bilmiyorum. Pek bir işim yok mafyalarla.
Güzel cana bak.
Bakıyorum ama ben mafyaları bilmiyorum.
Sen belli mafya. Sen Sihirli Annemi izlemedin mi hiç?
İzledim.
Orada mafya var ya şey. Betüş Peri.
Evet.
İşte o mafya, o gerçek mafya o. Her şeyi yapıyor.
Ha. Anladım kesin.
Very good. O zaman ben gittim.
Hoşça kal.
Bye. Vara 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 vara. Arkadaşlar bir en iyi 10. En iyi 10'umuz yok mu bakayım. En iyi bir zaten zor. Arkadaşlar bir unicorn en iyi bir değil. Mesela Dereke 1907 bir para yağmuru gönderdi kral. Silopi'nin yarısı onun arkadaşlar. Şırnak Silopi. Şimdi bir de unicorn gönderecek, kızacak o. Şimdi bir tane